Merhabalar, merhabalar arkadaşlar. Yine yepyeni bir konuyla karşınızdayız. Evet, e, geçen hafta ağır bir gripal enfeksiyon geçirdim ve dolayısıyla e, video çekimlerine bir süre ara vermek durumunda kaldım. Ama bu bir hafta aradan sonra yine siz değerli takipçilerimin karşısında olmaktan ayrıca mutluluk duyduğumu da burada belirtmeden geçemeyeceğim. Evet, bu hafta yine e, bir konuyla karşınızdayız arkadaşlar. Fakat bu sefer içerik olarak biraz daha farklı bir konu. Tabii ki yine iklim olacak arkadaşlar. İklim çünkü biliyorsunuz bizim anahtar kelimemiz. Ama başlıktan da gördüğünüz gibi arkadaşlar iklim değişiklikleri ve iklim anlaşmaları. Evet, şimdi aslında yirminci yüzyılın özellikle son çeyreğinden itibaren, özellikle bin dokuz yüz seksenlerin ikinci yarısından itibaren arkadaşlar ve yirmi birinci yüzyılın başlarından itibaren gündemi tamamıyla e, işgal eden en temel konuların başında hiç kuşku yok ki arkadaşlar iklim değişiklikleri konusu geliyor. Yani küresel iklim değişikliği kavramı geliyor. Ama tabii ki bu küresel iklim değişikliğini çift yönlü düşünmek lazım. Ee, biz daha çok ısınma yönüne vurgu yapıyoruz. Bir de küresel iklim değişikliği tabii ki soğuma yönü var ama e, resmi kayıtlara baktığımız zaman, özellikle meteorolojik kayıtlara baktığımız zaman arkadaşlar bin sekiz yüz seksenli yıllardan itibaren aletli gözlemlerin yapıldığı yıllar bunlar arkadaşlar. O yıllardan itibaren günümüze kadar dünyada ortalama sıcaklığın özellikle bin dokuz yüz ellilerden sonra, özellikle de bin dokuz yüz seksenlerden sonra hızlı bir şekilde, ivedi bir şekilde arttığını görüyoruz. Evet, e, aslında iklim değişikliği daha önceden de vardı. Yani insanoğlunun e, sanayi devrimini keşfetmesinden önce de vardı. Fakat bunlar daha çok doğal döngüler içinde gerçekleşiyordu. Aslında jeolojik dönemlere baktığımız zaman insanoğlu ayak basmadan e, önce, yeryüzüne ayak basmadan önce de yeryüzünde büyük çaplı iklim değişiklikleri oluyordu. İşte buzul dönemleri, buzul arası dönemler, baktığımız zaman bunları birbirini kovaladığını görüyoruz. Fakat bu dönemlerin doğal döngüde olduğu için arkadaşlar gerçekleşmesi, yani zamana yaydığımız zaman şimdiki gibi çok kısa bir sürede değil, çok geniş bir zamanda gerçekleşiyordu. Yani şöyle bir örnek vereyim arkadaşlar. Mesela bin sekiz yüz seksenden günümüze kadar ne kadar zaman geçti aşağı yukarı? E, yaklaşık bir yüz kırk yıl, yüz kırk iki yıl geçti değil mi? Bu yüz kırk iki yılda dünyada ortalama sıcaklığı aşağı yukarı kabaca bir santigrat derece arttı. Bakın normalin bir santigrat derece üzerine çıktı. Fakat daha önceki dönemlere baktığımız zaman dünyanın ortalama sıcaklığının normallerin bir santigrat derece üzerine çıkması için gereken zaman tabii ki yüz kırk ya da yüz elli yıl değil. En aşağı sekiz yüz dokuz yüz yıl, hatta belki de bin yılları buluyordu arkadaşlar. Bakın bin yılları buluyordu. Yani çok daha yavaş bir süreçte seyrediyordu arkadaşlar. Fakat bu yüz kırk yılda ya da yüz elli yıl gibi neredeyse insan hayatıyla kıyaslanacak ölçüde bu kadar kısa bir zaman diliminde bir santigrat derecenin artması bize tabii ki antropojenik etki dediğimiz insan etkisini çağrıştırıyor. Hiç şüphe yok ki. Çünkü neden? Bu kadar kısa bir süreçte ancak e, yapay bir müdahaleyle dünyada iklim bu kadar hızlı bir şekilde değişebilir? Değil mi arkadaşlar? Evet, tabii ki bu yapay müdahalede neydi arkadaşlar? Özellikle bin yedi yüz seksen üç seksen dörtte Büyük Britanya'da ortaya çıkan sanayi devrimi ve dünyayı hızlı bir şekilde yayılan tabii ki sanayileşme, endüstrileşme ve şehirleşme. Tabii ki şehirleşme arkadaşlar. Özellikle sanayileşme ile birlikte fosil yakıtların aşırı derecede tüketimi ve atmosfere aşırı derecede salınımı bize bir ısınmayı beraberinde getirdi arkadaşlar. Sadece peki sanayiden atmosfere salınan sera gazları mı? Hayır. Aynı zamanda şehirleşme dedik. Çünkü neden? Sanayileşme beraberinde şehirleşmeyi de getirdi. Özellikle e, köyden kente göç yirminci yüzyılın ikinci yarısından itibaren ivedi bir şekilde artmaya başladı. Bizde de biliyorsunuz tarımın makineleşmesiyle birlikte ve bin dokuz yüz yetmişli yıllarda özellikle şehirlerde inanılmaz derecede bir çarpık yapılaşma başladı. Bu çarpık yapılaşma ilk başlarda gecekondulaşma tarzındaydı. Daha sonradan da yavaş yavaş artık dikey mimari yönünde gelişmeye başladı. Önce yatay mimariydi, daha sonra dikey mimari yönünde gelişmeye başladı. Ve küresel ısınmaya bir de şehir ısı adaları eşlik etmeye başladı. Bakın şehir ısı adaları ne yapmaya başladı? Eşlik etmeye başladı. Böylece küresel ısınmanın etkilerini özellikle şehirde yaşayan insanlar büsbütün hissetmeye başladı. Ee, İlk defa arkadaşlar iklim değişikliğinin özellikle bariz belirtisi bin dokuz yüz seksen sekiz yazında ortaya çıktı. Bakın bin dokuz yüz seksen sekiz yazında ortaya çıktı. Çünkü öyle bir sıcak dalgası ortaya çıktı ki insanlar gözlerini bu, bu kavrama diktiler bu sefer. Küresel iklim değişikliği kavramına diktiler. Ee, ve bin dokuz yüz doksanlara baktığımız zaman özellikle bin dokuz yüz doksan beş yazında bir sıcaklık patlaması yaşandı ve bin dokuz yüz doksan beş yazı o zamana kadarki kaydedilmiş en sıcak yaz olarak tarihe geçti. Ama tabii ki şimdi baktığımız zaman günümüzle karşılaştırıldığında bin dokuz yüz doksan beş yazı bir hayli serin kalıyor günümüzdeki yazlara göre baktığımız zaman. Tabii bunda yine e, özellikle okyanuslarda meydana gelen özellikle enso çevrim dediğimiz sıcak su akıntılarıyla ortaya çıkan El Niño, El Niño dediğimiz olayın da tabii ki bir etkisi var. E, ama bunların dışında tabii ki asıl etken neydi arkadaşlar? Özellikle atmosfere karışan aşırı miktarda karbondioksit gibi, metan gibi e, sera gazlarının artmasıydı arkadaşlar, artmasıydı. Zaten biz bunu nereden anlayabiliyoruz aynı zamanda bu küresel ısınmayı? Uydu gözlemleriyle anlayabiliyoruz. Çünkü neden? Kriyosfer tabakası, dünyadaki kriyosfer tabakası giderek küçülmeye başladı. Peki kriyosfer tabakası ne demek arkadaşlar? Kar ve buz tabakası demek. Yani beyaz tabaka demek. Bu tabaka çok önemli. Neden çok önemli? Çünkü güneşten gelen ışınları birçoğunu geri yansıtıyor. Yani albedo dediğimiz olayın gerçekleşmesine yol açıyor. Ama bu tabaka ne kadar küçülürse bu sefer güneşten gelen ışınlar geri yansımayacak. Tam tersine yeryüzü tarafından absorbe edilmeye başlayacak ki bu da pozitif geri besleme dediğimiz bir olay var ki iklimde çok önemli. Küresel ısınmayı büsbütün destekleyecek arkadaşlar. Büsbütün destekleyecek. Bu bağlamda tabii ki insanoğlu artık Şapkasını deyim yerindeyse masaya koydu ve bir takım çözüm önerileri üretmeye başladı. İşte e, ilk başta Rio zirvesi, daha sonra arkasından gelen işte tabii ki Helsinki zirveleri, işte ondan sonra Kyoto Protokolü, ben belli başlılarını sayıyorum arkadaşlar. Paris İklim Anlaşması gibi anlaşmalar aslında insanoğlunun bir şeyleri çabalamaya başladığını bize gösteriyor. Fakat ne yazık ki bunlar ama e, kağıt üzerinden çok fazla öteye de geçemiyor. Yani uygulama noktasına gelindiğinde çok ciddi anlamda sıkıntılar ortaya çıkıyor. Çünkü şu anda atmosferdeki kirlilik paylarına baktığımız zaman asıl bu kirlilik pay Amerika Birleşik Devletleri ve Çin gibi ülkelere ait. Bakın Çin gibi ülkelere ait. Ben kabaca rakamlar vereceğim burada. Bir pasta grafik çizilsi arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri ve Çin gibi ülkeler atmosferdeki kirlilik paylarının hemen hemen yüzde yetmişine sahip. Tabii bunun arkasından Rusya, işte Doğu Avrupa ülkeleri ve yine gelişmiş, sanayileşmiş ülkeler geliyor. Ha, Türkiye gibi ülkelere baktığımız zaman aslında atmosferdeki kirlilik paylarımız bu ülkelerle karşılaştırıldığında çok da fazla yüksek değil. E neden değil? Çünkü şu anda çok da fazla sanayileşemedik biz arkadaşlar. Hala sanayileşme sürecini yaşamakta olan bir ülke grubundayız. Ve dolayısıyla biz de tabii ki ama bizim gibi bu dünyada çok ülkeler olduğu için yani bunları da topladığımız zaman puzzle'ın bir parçası gibi atmosferdeki kirlilik paylarında bizim de tabii ki payımızın olduğu e, yadsınamaz bir gerçek. E, burada peki ne yapılması lazım? Artık bir an önce ivedi bir şekilde arkadaşlar bu iklim anlaşmalarının bir an önce uygulamaya dönülmesi, dökülmesi lazım. E, tabii nasıl uygulamaya dökülecek? Aslında Paris İklim Anlaşması'nda çok somut kararlar alındı. Özellikle e, küresel ısınmada çok fazla etkili olan sera gazlarının emisyonlarının bir derhal azaltılması, hatta sıfıra indirilmesi planlanmakta. Ama şu anda baktığımız zaman gerçekten e, sera gazlarının yerini alabilecek bir alternatif enerji kaynağı da hala daha deneme aşamasında arkadaşlar. Mesela bir rüzgar enerjisi, bir güneş enerjisi şu anda maalesef sanayiyi çalıştırabilecek bir güçte değil. Çünkü kalori miktarı düşük fosil yakıtlarıyla karşılaştırıldığında. Ama bunun dışında tabii ki e, alternatif enerji kaynakları olup da aynı zamanda e, fosil yakıtların yerini alabilecek, gelecekte bize umut vaat eden bir takım enerji kaynakları da yok değil. Bunların başında tabii ki ne geliyor arkadaşlar? İşte hidrojen enerjisi ki geleceğin enerjisi adı veriliyor arkadaşlar. Bir yandan da jeotermal enerji ki aslında Türkiye bu konuda çok şanslı. Çünkü neden? Jeotermal enerjinin temel kaynağı nedir? Fay kaynaklarıdır. Ve Türkiye'de biliyorsunuz pek çok fay kuşağına ev sahipliği yapan bir ülke konumunda arkadaşlar. Bunun dışında tabii ki nükleer enerji, ama nükleer enerji, nükleer enerji ile ilgili olarak da geçmişte iki tane acı deneyimimiz var. Biri Çernobil kazası biliyorsunuz. Bir diğeri de özellikle on bir Mart iki bin on birde Richter ölçeğine göre dokuz büyüklüğünde olan Japonya'da meydana gelen Honshu depremi ve bu depremden sonra meydana gelen reaktörde patlamalar, yani nükleer reaktörde patlamalar sonucunda Batı dünyası artık nükleer enerjiye daha temkinli yaklaşıyor.
Evet, bunlar artık bir an önce ivedi bir şekilde geçilmesi lazım. Çünkü neden bakın, şu anda NASA'da da ve dünyada pek çok önemli iklim bilimciler arkadaşlar artık şunu vurguluyor. Eğer diyorlar çok kısa bir süreçte çok radikal kararlar alınmazsa artık iklimde geri dönülemez noktaya gelinecek. Peki geri dönülemez nokta ne demek? İklimde geri dönülemez noktaya gelinmesi demek artık bundan sonra fosil yakıtlarını istediğiniz kadar kısın, hatta sıfırlayın ama dünya yeniden ısınmaya devam edecek. Her ne yaparsanız yapın dünya yeniden ısınmaya devam edecek. İşte bu geri dönülemez nokta demek. Ama şu anda çok radikal bir dönüşümle belki dünyada bir takım bir şeyleri e, tekrar e, yani tamir edilmesi veya telafi edilmesi mümkün olacaktır diye ben düşünüyorum. Evet, Paris İklim Anlaşması'ndan önce iki bin yüz yılına kadar arkadaşlar dünyada ortalama sıcaklığında, sıcaklık artışının bir buçuk santigrat derecede tutulması planlanmaktaydı. Fakat evdeki hesap deyim yerindeyse çarşıya uymadı ve Paris İklim Anlaşması'nda bu bir buçuk santigrat derece yaklaşık iki santigrat dereceye çıkarıldı. Bakın iki santigrat dereceye çıkarıldı ve böyle olunca tabii ki e, göz, gözler yeniden I P C C senaryolarına dikildi. Şimdi bakın ben şöyle bir rakam vereceğim. bin sekiz yüz seksenlerden günümüze kadar yani yüz kırk iki yıllık ya da yüz kırk yıllık bir zamanda sadece bir santigrat derecelik bir artış bize beraberinde pek çok iklimsel kökenli doğal afetleri getirdi. Hele hele bir de I P C C senaryolarına göre kötüm, kötümser senaryolardan bahsediyorum. iki bin yüz yılına kadar dört ile altı santigrat derece eğer dünya ortalama sıcaklığı artacak olursa ki bu korkunç bir rakam. Yani bir santigrat derecede bunlar oluyorsa dört ile altı santigrat derecede neler olur? Bunu şu anda kafam yani hayal bile edemiyor arkadaşlar. İnanılmaz derecede pek çok canlı türü belki de yok olma tehlikesiyle karşı karşıya gelecek. Hatta bazı canlı türleri için bir kitlesel yok oluş anlamına gelebilir. Ve biz insanoğlunda çok zor günler bekliyor. Hem sosyoekonomik yönden hem sosyokültürel yönden hem de aynı zamanda ekosistem yönünden çok zor günler bekliyor. Bunu da burada belirtmeden geçemeyeceğim. Evet, bu konu aslında çok deniz derya bir konu. Belki bu konuyu günlerce hatta haftalarca işlesek yine de yeterli değil e, diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden e, çok da fazla uzatmak istemiyorum. Başlarınızı ağrıtmak istemiyorum. Şu anda sözlerime burada son veriyorum. Haftaya yine yeni bir konuyla karşınızda olmak üzere. Şimdilik hoşça kalın, esen kalın diyorum.